Tırnaklarım çok çok yakın çekmeyin.
Süt genelde veriyorlar.
Nasıl?
Radyasyon olan.
Bunların erken emekliliği var mı?
Ya evet, onu sokmaya çalıştım da oldu. Özellikle okul dönemi başladıktan sonra doğru bir beslenme stiliyle çocukların hem bağışıklığını arttırmaya yardımcı oluruz hem de aynı zamanda hastalıklardan korumaya çok yardımcı olacaktır. Başlangıçta çocuklarımızı okula göndermeden mutlaka doğru bir kahvaltı tabağı hazırlamamızı öneriyorum. Burada ne olmalı? Özellikle yumurtadan kaliteli bir protein kaynağı almış oluruz. Mümkünse çocukların sevdiği bir peynir kaynağını tercih edebilirsiniz. Özellikle çok tuzlu olmayan peynirleri öneriyoruz. Bunun yanı sıra özellikle çocukların seveceği sebze ve meyve tüketimi sabah kahvaltılarında olmazsa olmazlarımızdan. Belki çocuklar seviyorsa süt tüketimi kahvaltıda olabilir. Bunun yanı sıra da eğer zeytin tarzı ürünleri tüketiyorsa çocuklarınız mutlaka değerlendirebilirsiniz. Özellikle çocukların beslenme çantalarına mutlaka taze meyveler, taze sandviç yapılabilir. Sabahtan yapılıp gün içerisinde bozulmayacak şekilde korunaklı bir şekilde çantalara eklenebilir. Özellikle çocuklarda önem verdiğimiz şeylerin başında kantinde tüketilen hazır tostlar, işlenmiş ürün içerikleri bol olan sucuk, salam, sosis gibi ürünleri tüketilmesini engellemek adına evden yapılmış güzel bir beslenme çantasıyla aslında bunun önüne geçebiliriz. Bunun yanı sıra çocuklarımızın çantalarına süt, ayran, belki seviyorlarsa kefir olarak tercih edebilirler. Bunların yanı sıra taze meyve, taze meyvenin dışında da kuru yemişler, kuru yemişlerin yanında kuru meyveler şeklinde güzel bir beslenme çantası hazırlanabilir. Şimdi gençlerde ve çocuk gruplarında yanlış beslenme sonucu aslında birçok kronik hastalık başlangıçlarını öngörüyoruz. Bunlar da ileride en önemli problemlere dönüşen kalp damar problemleri, şeker, diyabet dediğimiz problemler, tansiyon gibi aslında birçok faktördeki hastalıkları erken yaşa kadar görebilmek mümkün. O yüzden bizim amacımız hem ilkokul çağında hem de ortaokul ve genç yetişkin dediğimiz çağlardaki kişilerde mutlaka yeterli ve dengeli beslenmeyi alışkanlık haline getirip bir yaşam tarzı haline getirmelerini sağlamak. Çünkü bu sayede de aslında biz ileride oluşabilecek erken bir kronik hastalık riskinin önüne geçmiş oluyoruz. Yukarıdaki ince korkmayın. Canım boy. Ay.